Merhaba değerli izleyenler, mutlu haftalar. Yeni bir haftaya başladık. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Gerçekleri aktaracağız. Pek çok sıcak başlığımız var. Dop dolu bir yayın akışı hazırladık sizler için. Bugün biliyorsunuz on dört Mart Tıp Bayramı ve hekimlerimiz tam da bugün de bayram günlerinde greve çıktılar. İki gün boyunca grev halinde olacaklar ve an itibariyle eş zamanlı olarak hem Ankara'da hem de İstanbul'da şu anda açıklama yapıyorlar. O açıklamaya gideceğiz. Cerrahpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesi önünde İstanbul Tabip Odası'nın açıklamasına kulak verelim. Doktorlar ne diyorlar? Bakalım.
Günlerce çalışıp yine de unutulmuşsan, şiddete uğramış, yasasız bırakılmışsan, sağlık hakkı unutulmuş, sen unutamamışsan.
Kortej biraz, kortej biraz hızlı geçebilirse yerine bu parçadan sonra başlarız arkadaşlar.
Başlamadı tabii. Ee, birazdan açıklamayı canlı olarak ekrana yansıtacağız. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı dedik. Sağlıkçılar bugün ve yarın tüm yurtta greve çıktılar. Birazdan açıklamaya gideceğiz. O esnada ne yapalım? Dilerseniz bir açıklamalar, tweetler vardı. Hemen ona bir bakalım. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir tweet'i vardı. Onu bir ekrana yansıtalım. <clears throat> Bakan Koca dedi ki, kıymetli hekimler ve tıbbiyeliler, on dört Mart Tıp Bayramınızı kutluyorum. Bu ülkenin hekimleri savaşta, salgınlarda, zorlukta, geniş zamanda hep halkının yanında ve onun kahramanı olmuştur. Bizim hekimlerimizi eşsiz yapan insanımıza hizmet aşkıdır. Hizmet aşkıyla nice bayramlara dedi Bakan Koca. E, biliyorsunuz pandemiyle birlikte sağlıkçılarımızın, doktorlarımızın, hekimlerimizin kıymetini daha da anladığımız bir dönem oldu. Başta alkışladık ama sonra bakanla daha görüşememişlerdi, hatırlayacaksınız Türk Tabipleri Birliği hekimler. Ve e, bu iki yıl boyunca da sıklıkla taleplerini pek çok platformda defalarca greve çıkarak dile getirmeye çalışıyorlardı. Aslında onların istedikleri e, maaş vesaire değil, en başta değer görmek, değer görmek istiyorlar. Ve son olarak duydukları cümle ise maalesef giderlerse gitsin oldu hekimlerimizin. Onlar da dün ve bugün yaptıkları açıklamayla gitmiyoruz, hiçbir yere de gitmeyeceğiz dedi. Haklarımızı istiyoruz, haklarımızı almak için sahadayız dediler. Doktorlar grevlerin gölgesinde bir on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorlar. Şimdi birazdan açıklama yapacaklar. Oraya da uzanacağız değerli izleyenler. Bu arada Taksim'de engel oldu, çelenk bırakmak istediler. O görüntülere gidelim. İstiklal Caddesi'nden anıtın olduğu yere gitmek isteyen doktorlar anıta varamadan polis tarafından durduruldu ve engellendiler. Bu görüntüler de bugün birkaç saat önce kaydedildi. on kişilik doktor heyetini durduran polis toplu olarak gidilmesine izin vermeyeceklerini, sadece iki kişiye izin vereceklerini duyurdu.
Doktorlarsa hep birlikte gitmek istediklerini belirtince polisle aralarında kısa süreli bir tartışma yaşandı ve akabinde de görüyorsunuz itiş kakış yaşandı. Ee, bazı doktorlar yere düştü. Ee, daha sonra ise Atatürk anıtının etrafına kurulan barikatların önünde açıklama yapılmasına izin verildi. Doktorlara yapılan bu müdahale çevrede bulunan bazı yurttaşların da tepki göstermesine neden oldu. Evet, çelenk bırakma böyle sonuçlandı. Şimdi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi önünde yapılan açıklamaya kulak verelim.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Biz haklarımızı istiyoruz. Onlar bize varsın gitsinler, çeksin gitsinler diyoruz diyor. Bugün gösterdik. Hiçbirinden korkmuyoruz. Hiçbir tehditin karşısında susmuyoruz. Ve hiçbir yere gitmiyoruz. Ve bugün buradan kendilerine de kötü haberi veriyoruz. Biz gitmiyoruz, siz gidiyorsunuz. Gidiyor gitmekte olan, gidiyor gitmekte olan. İşte bu, işte bu kalabalık onun sesidir. Cerrahpaşa'nın sesi, bütün Türkiye'nin sesidir.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Evet, şimdi ilk olarak ilk olarak ortak basın açıklamamızı on dört on beş Mart grevini örgütleyen kurumlar olarak ortak basın açıklamamızı İstanbul Tabip Odası Başkanı Doktor Pınar Sahip sizinle paylaşacak. Buyurun.
Emeğimiz, haklarımız, sağlığımız ve geleceğimiz için on dört on beş Mart'ta görevdeyiz. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Ancak bugünü bayram tadında geçirmemiz gerekirken ne yazık ki yine görevdeyiz ve yine haklarımız için mücadele ediyoruz. Toplum sağlığını korumak bir yana, daha da riske atan bu sağlık sisteminin yürütücüleri ne bizim emeğimizi ne de toplumun sağlık, sağlığını umursamaktadır. Ancak iş özel sağlık işletmeleri ve zenginleri korumaya gelince hiçbir sınır tanımamaktadır. Salgın döneminde dahi bu anlayıştan vazgeçmemişlerdir. Yüz binlerce insanımız, yüzlerce hekim, sağlık çalışanı yaşamını yitirirken onlar sağlık sisteminin, şehir hastanelerinin güzellemeleriyle günlerini geçirmiş, bunca emek ve fedakarlığımıza rağmen bir de gidiyorlarsa gitsinler demişlerdir.
Öncelikle ve bir kez daha vurgulamak isteriz. Salgının en zor günlerinde bilimsel olmayan salgın yönetiminize rağmen biz tüm fedakarlığımızla buradaydık. Önceden de olduğu gibi yarın da burada olacağız. Beyaz yürüyüş,
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Beyaz yürüyüş, beyaz forum, beyaz nöbetlerle acil taleplerimizin karşılanmasını, sesimize kulak verilmesini defalarca istedik. Bilmenizi isteriz ki siz emeğimizi bizleri görmezden gelmeye devam ettikçe bizler de tüm haklılığımızla sizin karşınızda durmaya, emeğimize, geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Ekim ayından bu yana söylediğimiz gibi emek bizim, söz bizim. Bizi duymazdan, görmez.